Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Evet, bugün G T A beşten tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tren e, geç, geçidi mi diyorlar buna? Tren geçidi, tren yolunun üzerindeyim diyebiliriz arkadaşlar. Bir sürü video yapıldı arkadaşlar bu treni durdurmak adına. Şunu denediler, bunu denediler, şunu denediler. Ben de çoğu şeyi denedim ama videoya kayıt olarak almadım. Ama dedim ki bu seferlikte bir kaydı alayım, bakalım hep beraber izleyelim neler olacak arkadaşlar. Bu bölümde balina, biliyorsunuz koskocaman inanılmaz büyük balinayla durdurmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu yana bir balina koyacağım, bakalım neler olacak. Ondan sonra daha çok doldurup ne bileyim büyük büyük şeyler koyup arkadaşlar hep beraber göreceğiz neler olacak. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım mı? Başlayalım arkadaşlar. Şimdi tren daha gelmedi. O yönden de gelen yok. Bu yönden de gelen yok. Tamam, çok güzel. Biz hemen balinamızı hazırlarız o zamana kadar. Şöyle yapalım. Spawn object diyoruz. Böyle yapıyoruz. Pet diyoruz. Animals diyoruz. Ee, lan şeye koydum bilmeyerek <laughs> köpeği koydum lan. Sen burada kal kardeş. Ee, şimdi dur. Ee, balina neredeydi? Dur bakayım. Hog değil. Bu değil. Dur bakayım. Of. Bu muydu lan? Humpfuck. Bu muydu ki lan? Dur bakayım. Hey, tren geçti. Öbür taraftan geçti. Neyse biz öbürünü bekleriz. Problem yok. Öbür daha sonra gelir zaten. Tamam, okey. Bunu koyacakmışız arkadaşlar. Burada. Şimdi öbür yönden kesin. Of lan, şunun büyüklüğüne bak. Oha. Şimdi alalım abi. Bunu buraya bir koyalım bakalım neler olacak. <laughs> Tekrar öbür taraftan gelirse onu da buraya koymuş oluruz abi. İki tane koskocaman. Ulan devrilme lan. Şuna bak lan, devriliyor. Terbiyesizlik yapma, dur burada. Tamam, duruyor şimdi. Şimdi hazırız arkadaşlar. Şimdi sadece yapmamız gereken trenleri beklemek olacak arkadaşlar. Şu büyüklüğe bak da, üstüne çıkabiliyor muyuz ki? Çık üstüne. Üstüne çık lan. Oh! <laughs> Ölecek lan bizimki. Gel Niyazi gel. Şuradan çık. Çıkılmıyor abi. Trenleri beklememiz lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Rahatlıkla bekleriz ve görürüz arkadaşlar ne olduğunu. Hem şu taraftan gelir hem de öbür taraftan, bakalım hangisi önce gelir. Kesin bu taraftaki önce gelir. Ondan sonra görürüz hep beraber şu iki balina durdurabilecek mi? Hep beraber göreceğiz.
Geliyor arkadaşlar.
Bekliyoruz arkadaşlar. Tren geliyor. Hep beraber göreceğiz şimdi. Şöyle biraz yaklaşalım. Geliyor. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Durdurabilir mi? Geliyor abi. Oha. Uf. Uf lan. Oha. Abi aldı götür. Lan şu kana bak, kana. Lan şu kana bak. <laughs> Aşağı attı abi. Lan o neydi? Kanı gördünüz mü arkadaşlar? Allah'ınızı seversen şu kana bak. <laughs> Yemin ederim doldurduk lan. Dur o zaman şuraya birkaç... Bak bundan hiçbir iş olmadı. Öbürü nereye gitti abi? Öbürü aşağı inmiş. Ulan bayağı bir şey yaptık. Şuraya bayağı doldursak var ya, kıstırabiliriz belki. Dur bakalım. Deneyelim arkadaşlar. Hey George, sen buraya in bakayım. Sen burada dur. Seni şu an kullanmayacağız. Aman öbürleri gelmeden hemen bağış yapalım arkadaşlar. Ee, spawn diyoruz. Pet diyoruz. Animals. Aşağıda bir yerdesin. Buradasın koçum. Gel bakalım. Ama bizim adam öldürme de dur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada bayağı bir şu şeye bayağı bir çarptı. Burada bayağı bir zorlandı. Üst üste koysak olur mu? Bir şey olmaz değil mi? Oha! Lan lan! Ulan bizimkini uçurdu. Çüş! Uf! <laughs> Demek ki yan yana ya da üst üste. Lan daha düşmedi. Oha! Üst üste. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Tamam. Hop. Ne oluyor lan bunlara? Gelmiyor değil mi daha? Hop. Hop. Oha! Bu nereden geldi? <laughs> Bayağı bir yukarıya fırlamış demek ki. Şu başka yapacağım bir şey yok abi. Şunu da şöyle koysam şöyle yolu kapatırız. Tamam abi, efsane oldu. Şimdi sırf bekleyip hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bak abi şuna bakar mısın? Çok güzel, bayağı doldurduk lan. Öbür taraftan gelirse ee, zannetmiyorum geleceğini ama bakalım arkadaşlar, o taraftan da gelirse güzel olur. Hih, geliyor lan. Geliyor vallahi geliyor. Hadi yavrum. Şöyle gel. Heh. Geliyor, hadi bakalım. Hadi bakalım. O ne lan? Üstü, aha. Hadi yavrum. Durdurun lan şunu. La durdur lan. Aralarından geçiyor terbiyesiz. Terbiyesizlere bak ya. Ezdi geçti. Uf. Tüh be. Şunlara bak lan. Şurada bak biri gidiyor yavrum, aldı götürdü. <laughs> Akşam yemeği yiyecekler. Balık yiyecekler bu akşam. Lan şansa bak ya. Yine olmadı abi. Ne yapmam lazım ki? Ee, düşün düşün düşün. Şuraya şöyle bayağı bir doldursak da öyle yapsak olmaz mı abi?
Bir kere de şöyle yap.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir düzmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Şöyle yapsam, dur hele bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapsam. Oha. Oha, yola gitti şunda. <laughs> Yola gitti, tamam, böyle olmuyormuş. Demek ki tren geçsin, ondan sonra yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağız bak. Objects bunu diyeceğim. Pets diyeceğim. Ve buradan Animals'ı alacağım arkadaşlar. Şunlara bu sefer daha değişik dizmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle teker teker koyacağım ve bakalım neler olacak. bir buraya. iki buraya. üç buraya. Bunların üstünden geçemezsin yavrum sen. Hepsi ters dönüyor ha bu arada. Hop. Biri fırladı gitti. Yine yerine oturur musun? Otur yerine. Oturmadı, gelmedi lan. Aa, havada kalmış. Ne o, düşer o. Sen niye yoldan çıktın hacım ya?
Şöyle. Tamam, çok güzel. Buradan geçerse enfez olur abi. Geçemez daha doğrusu ya. Baksana abi, doldurduk lan. Ama gerçi aralarından geçerse kötü olur. Error mu yedim abi? Error yedim. Büyük ihtimal error yedim. Yok, yememişim, çok güzel. Şimdi abi. Şimdi gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir doldurduk. Şuraya bakar mısınız abi? Harbiden bayağı bir doldurduk. Bayağı var. Şimdi onun gelmesini bekleyeceğiz ve hep beraber göreceğiz arkadaşlar ne olacağını. Şuradan gelse, şu taraftan gelse çok güzel olacak arkadaşlar. Öbür taraftan gelirse biraz dandik olur ama şunlar da yolu iyi kapatmış. <laughs> Gel yavrum hadi. Gelen yok giden yok şu an. Tren geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? İnşallah durdurama. Dur şunlara bak lan, doldurdum yemin ediyorum. Haydi bismillah. Hadi lan. Arasından geçme. Tamam. Hadi dayanın. Dayanın. Dayanın lan, az kaldı. Öbürlerinin üstünden geçiyor la. Olaya bak. Yemin ederim terbiyesizlik resmen. Anam aldı iki tane. Lan iki tanesini aldı götürüyor, şuraya bak. <laughs> Abi o nasıl oldu lan? Aldı götürdü yemin ediyorum. Şuna bak. Düşürdü ondan sonra yere. Abi bu tren var ya, imkansız abi durması. Baksana abi. Her taraf balin oldu yemin ediyorum, şuna bak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on tane burada varsa on, yirmi, otuz tane de burada var. Daha ne yapayım? bin tane mi koyayım buraya? bin tane koysam bin tanesinden üstün, bin tanesinin de üstünden geçer arkadaşlar. Maalesef. Bak yolu durdurun ne güzel. Bak trafiği durdurmuş bunlar ama maalesef arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor, olmuyor ya. Başka bir şey denememiz lazım. Başka bir şey. Ee, şöyle yapalım. Ters bastık. Ee, şuna bas abi. Pets, Animals. Başka büyük e, şey yok değil mi balinadan? Bir balina var abi. Yok abi yok. Balinaya in. Gelmeden in. Balina, balina mı bilmiyorum onu da. Gelmeden. Bunların niye üstünden geçti? Şuraya koysam atlayacak. Ama şuraya koysam atlarlar abi. Bismillah. Oh atlamadı lan. Ah oha. <laughs> Ha vallahi güzel oldu. Hii, çok güzel. Yemin ederim inanılmaz. Çok güzel abi. Abi şuna bak, şuna şuna. Vallahi billahi şey doldu ha. Şuraya da koysam birkaç tane. Lan inşallah düşmezler. Vallahi oldu. Yemin ederim oldu. Bir tane daha. Tamam tamam. Oh, efsane. Efsane. Abi bu durdurmazsa ben neyim var ya. Anam geliyor mu? Gelmiyor. Abi bu durdurmazsa ben neyim? Şuna bak. Oha abi. Harbiden bayağı doldurduk ha. Lan bunu geçersen helal olsun yemin ediyorum. Aa, gel, anan öbür taraftan geliyor. Şansıma tüküreyim. Aa, yine de bayağı var lan burada. Hadi bismillah.
Arasından geçme. Çüş. Abi balina mali. Oha. Balina malina hikaye lan. Yemin ederim hikaye lan. Ama şu öbür yolu inanılmaz blokladık var ya. Şu yol feci kapalı, şuna bak. Öbür taraftan da gelse feci olacak arkadaşlar. Dur bakayım lan, bu yolu güzel kapattık bak. Harbiden bayağı kapattık ha bu yolu. Lan dur durma bak. Hep bu taraftan gelir. Şimdi şansıma öbür taraftan gelirler ha. Şansa bak abi. Dur lan dur, daha gelecek o taraftan. Buradakiler güzel kapattı bu yolu. Aha geliyor arkadaşlar. Haydi bismillah, yolumuz açık olsun. <laughs> Hadi yavrum lan. Hadi gözünü seveyim, durdur şunu. Gözünü seveyim. Bak oradakiler biraz yardım edin siz. Aralarından geçiyor terbiyesizlerin ya. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Hadi lan. Lan yet. Lan Allah'ını seversen aralarından geçti. Şuna bakar mısın? Biri de havaya fırlamış. Hiç hiç hiç. Hiç alakası yok. Rahat rahat geçti arkadaşlar. Ulan o kadar da uğraştık ya. Her taraf balina oldu yemin ediyorum. Şuna bak. <laughs> Her taraf balina. Olacak iş değil abi. Daha ben ne yapayım ki bunlara? Yapacak bir şey yok abi. Her şeyi yaptım. Yapacak her şeyi yaptım. Bazılarının arasından geçti nedense. Şans yok abi bizde ya. Vallahi durduramadık. Normalde zor durduruluyor zaten. Bu da balinaları bir deneyim dedim. Görmedim başka kanallarda. Bir deneyim dedim de olmadı. O da olmadı ya. Balina da olmadı abi. Yoruma yazın abi, ne deneyim, ne, ne koyayım buraya artık yani. Başka bir tren mi koyayım, ramp car mı koyayım, ne koyayım abi, uçak mı koyayım? Ben de bilmiyorum ki abi, yemin ederim kararsız kaldım ya. Neyse, bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Yoruma yazın lütfen. Abi şunu dene, bunu dene. Her şeyi denemeye çalışacağım arkadaşlar. Ama biraz zor olacak herhalde. Bak gelmiyor trenler şu an. Gelse güzel olurdu. Bir son, sonlandırırdık ama yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yoruma yazın lütfen. Abi şunu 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 yap diye yapmaya çalışırım. Bay bay.